Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Esma bugün yerinde duramıyor. Çok heyecanlı ve mutlu. <laughs>
Çünkü evimize yeni bir arkadaş geliyor.
Evet, yeni bir arkadaş geliyor. Onun mutluluğunu ve heyecanını yaşıyoruz. Esma, arkadaşlarına söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Biz kedi sahipleniyoruz.
Evet, hem de çok tatlı.
Evet, bizi şu an bekliyor. Sahibinde gideceğiz ve onu alacağız değil mi Esma?
Evet.
Nasıl, mutlu musun?
Çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum. Yeni evine kavuşması lazım. O yüzden vakit kaybetmeden önce ne yapalım biliyor musun?
Ona alışveriş yapalım.
Pet Shop'a gidelim. Evet, önce Pet Shop'a gidelim. Ona güzel bir oyun ev alalım, yem alalım, kumunu alalım, alışverişini yapalım.
Yem alalım.
Bir tane de minnak bir oyuncak alalım. Ne dersin?
Evet, fare böyle geziyor ya. Çeviriyoruz, çeviriyoruz.
<laughs> Tamam, orada karar veririz. Tamam anneciğim. O zaman vakit kaybetmeden hemen gidiyoruz.
Koş koş.
Koşuyorum. Gel bakalım Esma, Pet Shop'a geldik bile. Kedimizin, ay çok yaşa. Alışverişini yapalım. Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım, taşıma kabı alacağız, kum alacağız Esma. Esma, Pet Shop'a geldik. Şimdi kedimiz için alışveriş yapacağız. Tamam mı anneciğim?
Anne, kuşlara bak.
Efendim? Evet, kuşlar var ama Esma biz kedi alışverişi yapacağız. Ee, bak Esma, tuvalet için şu siyah olanı alalım mı? Ne dersin?
Siyah kedinin üstünde olan mı?
Evet. Tamam, o zaman o siyahtan alalım bir tane.
O da güzel.
Bir tane de taşıma kabı alacağız Esma.
Taşıma kabı, evet.
Evet, kediyi nasıl taşımayı düşünüyorsun?
Ee, yani şöyle mi? E, tutmalık mı?
Evet, tutmalı. Daha sonra çantasını da alırız, tamam mı? Bu sırtına takacağın çantası.
Balık var.
Bak Esma yine balık gördü. Ama Esma, kedinin yanına balık olur mu hiç?
Ee, ama.
Olmaz. Bak buradan da bir tane taşıma kabı alalım. Hangi renk olsun Esma? Kırmızı mı olsun, beyaz mı?
Ee,
Kırmızı güzel mi?
ya bak kırmızı güzel değil ya. Yeşil daha güzel.
Pembe? Pembe nasıl?
Pembe mi? Pembe var mı?
Ay sarı da olabilirmiş Esma. Karar veremedim hangisi olsun.
Şu mavi var ya galiba.
Sarı olsun veya kırmızı.
Sarı. Sarı olsun, sarı sarı sarı.
Tamam, oyuncak da bakacağız. Gel bakalım.
Onun oyuncakları.
Evet, kedi oyuncaklarına da bakacağız. Buradan bir tane seçelim. Daha sonra geliriz Esma. Kedimizle birlikte alırız, tamam mı?
Ee, yerim ama ben bunu.
Bakalım. Bak bak.
Bu da taşımayı hangi renk vereyim?
Gel bakalım, taşımanın rengini söyleyelim abiye. Geç bakalım. Esma bak burada neler var.
Aa.
Bakalım bakalım. Esma bak burada da varmış. Kediler için oyuncaklar da var. Çok güzel değil mi bunlar? Hangisinden alalım? Bir tane seçelim.
Aa. Tamam tamam. Bakalım.
Bilmiyorum.
Anne.
Efendim.
Şeyler alalım anne. Şöyle yüksek bir duvar. Böyle tırmanıyor ona.
Ha, tırmanma şeyi mi, duvarı gibi bir şey mi? Tamam, onu daha sonra alırız.
Hı.
Gel bakalım. Aa Esma, mama kabı seçmedik.
Mama kabı evet.
Evet, mama kabı seçelim hadi bir tane.
Pembe güzel. Bak pembe uyumlu.
Pembe mi olsun?
Çok güzel pembe.
Bak Esma, oyuncak buldum bir tane.
O ne ya?
Kediler için. Bir sürü çeşit varmış.
Hmm, güzel.
Hangisini alacaksın?
Vallahi ben şu fareyi alırım.
Fare. <laughs> Farenin peşinden mi koşturacaksın hemen kediyi?
Evet şöyle.
Esma taşıma kabı olarak yeşili beğenebildi sonunda.
Evet.
Bir sürü de alışveriş yaptık. Esma kedimiz için oyuncak bile aldık değil mi anneciğim? Evine geldiği zaman hemen Esma onu oynatacak. Şimdi nereye gidiyoruz? Hemen sahibinin yanına gidiyoruz. Sahipleneceğimiz kişinin yanına gidiyoruz.
Evet.
Kedimize kavuşmamıza çok az kaldı. Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Sence yeşili beğenecek mi?
E belki beğenir.
Bence beğenir Esma da, çünkü yeşil rengi çok seviyor.
Anne buldum.
Efendim söyle bakalım.
E kedimizin adı.
Daha dur, adına geçmiyoruz. Arkadaşlarına da soracağız. Biraz karar vermemiz lazım Esma. Hemen öyle belirlemeyelim ismini, tamam mı? Çok seveceği bir isim olsun. Şimdi hemen kedimizi almaya gidiyoruz. Esma sonunda kedisiyle kavuştu.
Gel.
Gel bakalım aşkım, gel gel gel.
Gel. Gel buraya gel.
Kıyamam sana Esma.
Anne.
<laughs> Çok mutlu oldun anneciğim.
Ay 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 seni yerim.
Aşkım bu seni çok sevdi. Hemen de alıştı, bak bak izliyor seni, izliyor. Gel bakalım buraya, gel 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 gel.
Gel. Zarar vermeyeceğiz.
Ay yerim senin dilini. Ay çok tatlı Esma bu.
Aa.
<laughs> Çok duygulandı Esma, ağlayacak neredeyse. <laughs> Anneciğim o senin bebeğin artık. Şişt.
Gel. Gel buraya.
Ay gözlerini severim senin. Ne tatlısın sen öyle.
Gel. Hadi anneme doğru gel.
<laughs> Hadi o zaman ne yapalım Esma, evimize gidelim tamam mı? Onu yeni eviyle tanıştıralım. Tamam mı aşkım? Hadi bakalım, yolculuk etmeye hazır mısın?
Anne. Gözü bana yeşil gibi geldi ama fotoğrafta.
Mavi mavi. Bak bakalım mavi. Çok tatlı.
Oo.
Hadi otur bakalım yanına Esma. Sıkıca da tut tamam mı anneciğim?
Düşme.
Heh, çok sıkı tut, hemen evimize gidiyoruz. Ay aşkım nasıl miyavlıyor öyle? Yaklaştır bakalım. Ay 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 severim seni. Gel gel gel. Arkadaşlarınla tanış gel. Seni seven bir sürü arkadaşın olacak. Kıyamam. Esma sana ses veriyor.
Ay çok ama bu çok tatlı ya.
<laughs> Esma seni çok sevdi anneciğim. Bak bak. Nasıl da miyavlıyor.
Aşkım evimize geldik. Hadi çıkalım artık. Aa, Esma sen niye ağlıyorsun? <laughs> Çok mu sevdin anneciğim? Gel tamam, zaten senin o. Gel gel benim duygusal kızım gel. Hadi artık sen taşı Esma'cığım, ben de diğer kabını alayım tamam mı? Sen tutabilir misin? Hadi gel bakalım. Evimize gidiyoruz. Hadi çıkın. Gelin gelin gelin. Hadi bakalım. Benim akıllı kızlarım çok mu ağırmış? Minnacık anneciğim, hiç de ağır değil o.
Zaten sevmez.
Çok küçük. Ben de arkadan dur şeyi alayım Esma. Tuvaletini alayım. Bekle. Sıkı tut tamam mı Esma'cığım?
Şunu gel.
Artık evimizde değil mi Esma'cığım kedimiz? Açacak mısın?
Açabilir miyim?
Hadi aç bakalım. Dur şuradan açacağız anneciğim. Tamam, bir tane de buradan. Dur bakalım çıkacak mı? Hadi gel kızım gel. Ay ay oradan bize bakıyor.
Ay şunu birazcık daha yapalım.
Tamam. Hadi gel artık gel.
Gel dünyadasın.
Yeni.
<laughs>
<laughs> Bak aa, küstün mü bize? Gel.
Çok sağlam bir ya herhalde.
Küstün mü aşkım?
Gel gel. Gel buraya içeri çık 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 çık.
Bakıyor Esma'cığım, dur tanımaya çalışıyor. Dur çıkartalım mı?
Evet, ben nasıl çıkartacağımı biliyorum.
Nasıl çıkartacaksın? Ona çok güzel oyuncak aldık arkadaşlar.
Oyuncak.
Bakın çok sevecek Esma. Dur etiketini açalım önce bunu.
Evet.
Bak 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 oyuncağın burada. Şşt, şşt, şşt.
Oyuncak aldık sana.
Fıstığım gel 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 bak. Esma abla sana nasıl bir hediye aldı bak. Seni ne kadar çok seviyor. <laughs> Gözlerine bak. Ay çok tatlısın sen ya. Güzelim benim. Gel bakalım. Hani miyav nerede miyav? Birazcık Esma'cığım evine alışsın tamam mı anneciğim?
Evet.
Biz de o sırada güzelce bak tuvaletini aldık ya, onun kumunu dökelim, yemini hazırlayalım.
Evet.
Tamam mı?
Gel burada.
Minnoş'um sana şimdi evini hazırlayacağız. Hadi bakalım arkadaşlarına bay bay yap.